Не- Нельзя? Опасно?
Нет.
Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Uluslararası Ekonomi Forumu'nda yaptığı basın toplantısında, eğer birileri bizim topraklarımızı vurmak için silahları çatışma bölgesine göndermenin mümkün olduğunu düşünüyorsa bizim karşılığımız daha güçlü olabilir dedi. Karşılıklı esir sayılarına dair bilgi veren Putin, Ukrayna'da bin üç yüz kırk sekiz Rus asker ve subay, Rusya'da ise altı bin dört yüz altmış beş Ukraynalı asker ve subay esir bulunuyor dedi. Askeri kayıplara karşı A B D'nin Ukrayna'da yeni kararlar almasına yönelik baskılarda bulunduğunu savunan Putin, A B D yönetimi Ukrayna'da askerlik yaşını kademeli olarak önce yirmi beşten yirmi üçe ardından da yirmi ve on sekize düşürülmesi konusunda ısrar ediyor. A B D yönetimi Ukrayna'daki seferberlik yaşının on sekize düşürülmesi kararını aldıktan sonra Zelenski'den kurtulmak isteyecek şeklinde konuştu. Almanya'nın Ukrayna'ya silah tedariğine karşı kimseyi tehdit etmediklerini de vurgulayan Putin, neden birilerini tehdit ettiğimiz kanısına varıyorsunuz? Biz kimseyi, özellikle de bir ülke liderini tehdit etmiyoruz. Bu iyi bir yaklaşım değildir. Bazı konularda tavrımız var şeklinde konuştu. Biden ve Trump'ın yarışacağı seçimlerde kim seçilirse seçilsin kendileriyle çalışabileceğini belirten Putin, Sayın Trump'ın Rusya'nın gizli adayı iddiası tamamen saçma. Biz bunu her zaman A B D'deki iç siyasi mücadelenin bir unsuru olarak algıladık. Daha sonra tüm bunlar Amerika Birleşik Devletleri'ndeki çeşitli soruşturmalarla da doğrulandı diye konuştu. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Kuzey Akım boru hatlarına yapılan saldırıları hatırlatırken, Batı'nın Kiev'e sağladığı insansız botlar, Rusya'dan Türkiye'ye uzanan gaz boru hatlarına tehdit oluşturuyor dedi. Buna karşı boru hatlarını korumaya çalıştıklarını da belirten Putin, birkaç kez girişimde bulunduk. Hem mavi akım hem de Türk akımı koruyoruz ifadelerini kullandı.